Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe beraber bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu da önemli bir yönetmelik. Zaman zaman bu yönetmelikten de sorular karşımıza geliyor. Peki biz bir iş yerinde İ S G kurulunun kurulması için hangi şartların gerektiğini öncelikle bilmemiz önemli. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Bunun için iş yerinde elli ve daha fazla çalışanın bulunması birinci şartımız. Bir diğeri de arkadaşlar altı aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı bir iş yeri olması gerekiyor. Bakın birincisi elli ve daha fazla çalışan olacak. İkincisi altı aydan daha fazla süren bir iş olacak. Bakın burada iş yerinin tehlike sınıfı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani sadece çok tehlikeli de elliden fazla kurulur, az tehlikeli de kurulur gibisinden bir ibare yok. Bu tüm tehlike sınıfları için ortak şart arkadaşlar. Bunları unutmayacağız. Yıldız koyduğum yer önemli. Peki e, o iş yerinde asıl işveren alt işveren ilişkisi varsa, şimdi bakın buralar size karışık gelebilir ama size çok basit anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bir iş yerimiz var. Bir iş yerimizde, bir iş yerimizde arkadaşlar A firması asıl işveren olsun, B firması da alt işveren olsun. A firmasının çalışanı altmış, B firması yani alt işverenin çalışanı arkadaşlar elli beş olsun. Şimdi buradaki İ S G kuru oluşumu nasıl olacak? Bakın arkadaşlar her ikisi de elliden fazla çalışan olduğu için ne oluyor? İkisi de ayrı ayrı kuruyor. Hemen silelim. Hemen silelim arkadaşlar. A yine bizim asıl işverenimiz. A'da asıl işverenin çalışan sayısı kırk. B'de de arkadaşlar yani alt işveren çalışan sayısı altmış. Bakın arkadaşlar bu durumda peki e, İ S G kurulu kim oluşturacak? Bu da arkadaşlar e, şu şekilde e, detaylandıracağız. Burada İ S G kurulun arkadaşlar, burada İ S G kurulun arkadaşlar alt işveren oluşturur. Ancak bu alt işverenin oluşturduğu kurula asıl işveren de bir temsilci gönderir arkadaşlar. Bunun tam tersi olursa arkadaşlar, tam tersi olursa, tam tersi olursa bu sefer ne olacak? Yani şöyle yapalım, tam tersi durumda arkadaşlar, tam tersi durumda. Bu sefer asıl işveren çalışan sayımız yetmiş, alt işveren çalışan sayımız arkadaşlar yirmi beş olsun. Burada kurulu arkadaşlar yine e, fazla, yani elden fazla olan e, iş yeri sahibi veya işveren oluşturuyor. Burada da yetmiş çalışanı olan asıl işveren İ S G kurulu oluşturuluyor. elliden az çalışan olan alt işverenin kurul oluşturma yükümlülüğü olmadığı için bu kurulacak kurula bir e, temsilci gönderiyor. Yani haberdar oluyor. İşte kurulda neler görüşülüyor, hangi kararlar alınıyor tarzında arkadaşlar. Şimdi gelelim farklı bir duruma. Şimdi A asıl işveren çalışan sayımız otuz olsun arkadaşlar. B e, alt işveren çalışan sayımız yine otuz olsun. Bakın her ikisi de arkadaşlar bir kurul oluşturma e, zorunluluğu yok gözüküyor. Neden? elliden az çalışanı olduğu için. Ancak ikisinin toplam sayısı altmış olduğu için ve bu elliden büyük bir e, sayı olduğu için arkadaşlar bir İ S G kurulu oluşturuluyor. Tamam mı? Yani çok aslında karmaşık gibi gelebilir size bu A, B, C, Ç bentleri arkadaşlar. Ancak bu size anlattığım rakamlar, sayılarla çok detaylı bir şekilde anlayabilirsiniz. Çok aslında basit arkadaşlar. Burada tabii ki de iki alt işveren ve asıl işveren çalışan sayılarının elden az olduğu durumlarda üyeler nasıl seçilecek? Üyeler arkadaşlar her iki işveren ortak kararla üyeleri e, kurula seçiliyor arkadaşlar. E, burada anlatmak istediğimizi e, şuradaki sayı örnekleriyle siz de e, detaylandırabilir. Çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. E, zaman zaman buralardan sorular karşınıza gelebilir. Peki kurulun kurulacağı diğer iş yerleri neler arkadaşlar? Burada diyor ki işverene bağlı fabrika, müessese, işletme veya işletmeler grubu gibi birden çok iş yerinin bulunduğu hallerde elli veya daha fazla çalışanın bulunduğu her bir iş yerinde ayrı ayrı kurulur. Burada şunu diyor arkadaşlar. Ee, A firmasına ait, A firmasına ait arkadaşlar, A firmasına ait İstanbul'da e, altmış çalışanın olduğu bir iş yeri, yine İstanbul'da yetmiş çalışanın olduğu bir iş yeri, yine İstanbul'da seksen çalışanın olduğu bir iş yeri var. Şimdi arkadaşlar işte X, Y, Z iş yerleri diyelim. Şimdi arkadaşlar buralarda kurullar ayrı ayrı oluşturuluyor. Aynı işverenin demiyor ki benim X iş yerimde kurul var, bu Y'yi de bağlar, Z'yi de bağlar diyemiyoruz arkadaşlar. Her bir iş yeri için aynı işverenin bulunduğu ayrı iş yerleri için ayrı ayrı kurul oluşturuyor. Eğer elliden fazla çalışanımız var ve altıda, altı aydan da fazla süren bir işimiz varsa arkadaşlar. Tabii buradaki e, Birden çok iş yerinde kurulacak kurulların arkadaşlar e, kendi arasındaki çalışma şekillerini dizayn eden, koordineli bir şekilde çalışmasına e, sebebiyet verecek olan ortamı oluşturacak yine işveren arkadaşlar. İşveren de yine bununla ilgili işte kurulda alınan kararları gözden geçirmekle ilgili en az üç ayda bir e, teknik eleman ve uzmanlarca bu kurul kararlarının incelenmesini e, sağlamakla yükümlü arkadaşlar. Bunları da unutmayacağız. Peki kurul, İ S G kurulu kimlerden oluşuyor? İşveren veya vekili, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, insan kaynakları, personel, sosyal işler veya idari ve mali işleri yürütmekte olan bir kişi, bulunması halinde sivil savunma, bulunması halinde formen veya ustabaşı usta, en son olarak arkadaşlar çalışan temsilcisi veya birden çok fazla birden fazla çalışan temsilcisi varsa çalışan baş temsilci arkadaşlar. Peki buradaki kurulun buradaki kurulun sekreterya hizmetlerini kim yürütüyor arkadaşlar? Eğer iş güvenliği uzmanı o iş yerinde tam süreli çalışıyorsa evet oranın sekreterya hizmetlerini iş, iş güvenliği uzmanı yürütür. Ancak e, tam zamanlı değilse arkadaşlar bu sefer o iş yerindeki insan kaynakları, personel, sosyal işler veya idari ve mali işlerle görevli e, bir kişi e, bu sekreterya hizmetlerini yerine getiriyor. Şimdi tekrardan bir hatırlatma yapalım. Tekrardan bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Az tehlikeli e, işlerde biliyorsunuz arkadaşlar her bin çalışana kadar, bin çalışan için e, en az bir tam süreli iş güvenliği uzmanı. Tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde e, beş yüz çalışan için, her beş yüz çalışan için e, bir tam zamanlı iş güvenliği uzmanı. Çok tehlikeli sınıfta çalışanlar iş yerleri içinde e, her iki yüz elli çalışan için e, bir tam süreli iş güvenliği uzmanı görevlendiriliyor. Buradaki kurulun oluşumunda arkadaşlar sekreter hizmetlerinde bu tam süreleri de unutmayacağız. Peki bu saydığımız e, kişilerden hangileri işveren tarafından atanıyor, hangileri seçimle geliyor? Bakın arkadaşlar, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, İ K, personel, sosyal işler veya idari ve mali işler yürütmekte olan bulunan bir kişi, bulunması halinde sivil savunma uzmanı, işveren veya vekilleri tarafından arkadaşlar bunlar atama yoluyla oluyor. E biliyorsunuz zaten çalışan temsilcisi seçimle, esas da seçimle geliyor arkadaşlar. Bunu zaten işveren vekilin atama gibi durumu yok. Bir de arkadaşlar formen, ustabaşı ve ustaların seçimi var arkadaşlar. Burada peki nasıl oluyor? Burada e, yine iş yerinde formen, ustabaşı ve ustaların arkadaşlar e, İş yerindeki çalışan sayısı değil, bakın burası önemli. İş yerindeki formen, ustabaşı veya ustaların yarısından fazlasının katılacağı toplantı açık oyla seçiliyor arkadaşlar. Eğer seçim olmazsa işveren tarafından atılır. Bakın iş yerindeki toplam çalışan sayısı değil, iş yerindeki toplam formen, ustabaşı veya usta. İşte baktınız iş yerinizde on tane toplamda formen, ustabaşı ve usta var. Bunların arkadaşlar yarısından fazlası altı kişi yapar. altı kişinin katılacağı bir açık e, toplantıda açık oyla seçiliyor. Seçilmezse işveren e, veya vekili atıyor arkadaşlar. Burada yine arkadaşlar e, birden fazla iş güvenliği uzmanı veya iş yeri hekiminin e, bulunduğu e, iş yerlerinde görevlendirme nasıl olacak? Orada iş yeri tehlike sınıfına uygun uzmanlar arasından bir kişi görevlendiriliyor. İ S G kurulu üyelerinin eğitim konularına baktığımız zaman bakın kurulun görev ve yetkileri neler? İ S G konularında ulusal mevzuat ve standartlar neler? İş yerinde yaşanılan, sıkça yaşanılan iş kazaları, tehlike vakaları neler? İş hijyenin temel ilkeleri, iletişim teknikleri, acil durum önlemleri, meslek hastalıkları, iş yerine özel riskler, risk değerlendirmesiyle ilgili konularda kurul üyelerinin eğitim verilmesi işveren tarafından sağlanıyor. Peki iş yerinde kurulan bu İ S G kurulunun görev ve yetkileri neler? Bakın bir kere iş yerinin niteliğine uygun olarak İ S G ile ilgili bir iş yönerge taslağı hazırlamak arkadaşlar İ S G kurulunun görevlerinden bir tanesi ve bunun arkadaşlar onayını e, işveren veya vekilinden almak arkadaşlar. Tabii bunu ben yönergeyi hazırladım, her şey bitti değil. Bundan sonra bu yönergenin iş yerinde uygulanmasını da yine bu İ S G kurulu takip edecek. Yine İ S G konularında o iş yerindeki çalışanlara yol göstermek İ S G kurulu görevlerinden biri. Yine e, iş yerinde İ S G ile ilgili tehlikeleri ve önlemleri değerlendirip tedbirleri belirlemek, bununla ilgili de işverene veya vekiline bildirimde bulunmak. Buradaki bildirimin arkadaşlar yazılı olmasını unutmayacağız. Yine arkadaşlar iş yerinde yaşanılan iş kazalarının değerlendirilmesi, işte e, ramakkalı olaylar dediğimiz arkadaşlar, yani iş ekipmanının zarar uğratma potansiyeli olan olaylar veya meslek hastalıklarıyla ilgili arkadaşlar, bunlarla ilgili incelemeler ve araştırmalar yapmak, ee, yine bunlarla ilgili alınması gereken tedbirleri e, işverene bildirmek. E, tabii bir iş yerinde sürekli aynı iş kazası geliyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Yani bir yerde bir birileri sürekli düşüyor diyelim yani. Demek ki orada zeminde bir sıkıntı var. Yani bir su kaçağı mı var, sürekli orası kaygan mı oluyor, yosunlaşmış mı vesaire. Yani bu, bu konuda bir araştırma yapıp e, işverene e, önerilerde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Yine e, iş yerindeki İ S G eğitim ve öğretiminin planlanmasını, e, bunların uygulanmasını arkadaşlar, e, bunlarla ilgili bir programlar hazırlamak, bunları yine işveren veya vekillerinin e, onayına sunmak ve bunların da e, bu oluşturulan programların da eğitim programlarında uygulanıp uygulanmadığını e, denetlemek yine kurulun görevlerinden e, bir tanesi. E, yine iş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarını gerekli güvenlik tedbirlerini planlamak ve bu tedbirin uygulamalarını kontrol etmek. Yine iş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeler için alınan tedbirlerin e, yeterli ve ekiplerin çalışmalarını izlemek. E, yine iş yerine e, ilgili e, İ S G ile ilgili iş yerindeki e, yıllık bir rapor hazırlamak arkadaşlar. E, ve bu e, rapora göre önümüzdeki yılda da nelere dikkat etmemiz de gerekiyor. İşte bunları yapmamız gerekiyor. Bunları yaparsak iş kazaları azalacak. İşte eğitim programlarını daha da sık e, yoğunluk vermemiz gerekir gibi konularda arkadaşlar işverene yazılı e, teklifte bulunmak gerekiyor. Tabii bir de biliyorsunuz e, onu e, daha sonraki derslerde daha detaylı anlatacağım. Bazı durumlarda çalışmaktan kaçınma hakkını e, çalışanlar kullanabiliyor. E, bu taleplerini arkadaşlar e, kurul varsa kurula iletiyorlar. E, bu kurul da acil toplanarak karar e, veriyor. E, yine e, iş yerine ilgili de arkadaşlar e, bu çalışma şartları olsun, sosyal ilişkiler, çalışma ortamı gibi e, bu tür konularla ilgili genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak İ S G kurulunun e, görevlerinden bir tanesi. Peki kurulun çalışma usullerine baktığımız zaman kurullar nasıl çalışacak? Bakın arkadaşlar, kurullar az tehlikeli iş yerlerinde arkadaşlar, bakın hepsinde aslında az, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki iş yerlerinde arkadaşlar kural olarak aslında ayda en az bir kez toplanıyor. Ancak kurulda bir karar alırsanız, bakın kurulda bir karar alırsanız az tehlikeli iş yerlerinde arkadaşlar, az tehlikeli iş yerlerinde üç ayda bir, tehlikeli iş yerlerinde ise arkadaşlar iki ayda bir olacak şekilde e, bunu dizayn edebilirsiniz. Ancak çok tehlikeli de bu bir aylık süre değişmiyor. Bu üç ay ve iki aylık toplanma süresinde yine kurulda karar almanız gerekiyor. Toplamın, e, toplantının arkadaşlar gündemi, yeri, günü ve saati toplantı en az kırk sekiz saat önce kurul üyelerine bildirilmesi e, gerekiyor arkadaşlar. Tabii burada e, önemli hallerde işte ölümlü bir kaza olur, uzuv kayıplı, ağır iş kazası gibi bir durumlarda kurul üyelerinden herhangi biri kurulu olağanüstü toplantıya çağırabilir arkadaşlar.
Bu kurulun toplantı süresi çalışma süresinden sayılacağı için arkadaşlar e, günlük çalışma saatleri içerisinde yapılması e, esastır. E, peki kurul nasıl toplanır? E, yeterlilik sayısı nedir? Toplandıktan sonra da e, karar sayısı, yani karar alma yeterlilik sayısı nedir? Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. sekiz kişinin olduğu bir İ S G kurulumuz var arkadaşlar. sekiz kişinin olduğu bir İ S G kurul var. Bu kurulun toplanabilmesi için arkadaşlar, bu kurulun toplanabilmesi için toplam çalışan sayısının e, yani salt, toplam çalışan sayısının salt çoğunluğuyla, yani yarısından bir fazlasıyla toplanıyor. Yani bizim bu kurulun toplanması için gereken e, üye sayımız beş kişidir arkadaşlar. beş kişi. Peki, güzel. Burada arkadaşlar, e, burada beş kişinin katıldığı bir kurulda peki e, karar yeter sayısı nedir? Arkadaşlar burada da yine beş kişinin salt çoğunluğudur. E, burada arkadaşlar beş kişinin katıldığı yerde de üç kişinin alacağı e, aynı karar e, kurulda geçerli olacaktır. Bunu nasıl belirliyoruz arkadaşlar? Salt çoğunluğu çok basit. sekizi ikiye bölüyoruz dört, dörde bir ekliyoruz beş. beşi ikiye bölüyoruz iki buçuk, iki buçuğun bir fazlası arkadaşlar. Yani tamamladığımız zaman üç kişi oluyor arkadaşlar. Yani salt çoğunluk dediğimiz e, şey bu arkadaşlar. Tamam. Peki burada oylar eşitse e, ne oluyor arkadaşlar? Tabii üyeler çekimser oy kullanamıyor. Ya evet ya hayır, ya varım ya yokum arkadaşlar. Burada oylar eşit olursa başkanın oyu kararı e, belirliyor arkadaşlar. Burası da önemli. E, tabii toplantıda ilgili alınan kararlarla ilgili bir e, tutanak düzenleniyor. Bu hep soru geliyor. İşte kurulla ilgili bir defter tutulmasında noter onaylı veya işte e, çalışma ve iş kurumu onaylı bir defter tutulmasına gerek var mı? Hayır arkadaşlar. Herhangi bir A dörde de kurul kararlarını yazabilirsiniz. Ancak muhakkak e, bu kurul kararlarının e, başkan ve üyeler tarafından imzalanması gerekiyor. Yine imza altına alınan kararlar herhangi bir işleme gerek kalmaksızın işverene e, bildirilmiş sayılıyor. Bu imza tutanaklar da karar sırasıyla özel olarak arkadaşlar e, ne yapılıyor? E, özel olarak e, tutuluyor, e, arşivleniyor. E, çünkü bazen e, rehberlik ve teftişle gelen e, bakan e, bakanlıktan gelen müfettişler bu kurul kararlarında bazen e, bazı iş kazalarından sonra mahkemede bu İ S G kurullarla ilgili kararları görmek isteyebiliyor e, arkadaşlar. Tabi burada toplantıda alınan kararlar gereği yapılmak üzere ilgililere de duyuruluyor arkadaşlar.
Ee, burada her toplantıda da önceki toplantıya ilişkin kararlar ve bunlarla ilgili uygulamalar hakkında e, başkan veya kurulun sekreteri tarafından kurula gerekli bilgi verilip gündeme geçiliyor arkadaşlar. Bakın burası aslında kısa bir e, yönetmelik ancak e, muhakkak e, bu yönetmelikle ilgili e, karşınıza soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. E, bu işaretlediğim yerler önemli. E, bu yerleri bilmemiz gerekiyor. Yine kafanıza takılan bir şey olursa bana sosyal medya hesaplarından veya e, WhatsApp üzerinden yedi yirmi dört e, yazabilirsiniz. Ben size elimden geldiğince yardımcı olacağım. E, bunlarla ilgili arkadaşlar birkaç soruya bakalım. Mesela şu soru e, güzel bir soru. Diyor ki arkadaşlar, İ S G kurulları hakkında yönetmeliğe göre oluşturulan kuruldaki kurul üye sayısı toplam sekizdir. Yapılması planlanan kurula dört kişi katılım sağlamıştır. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın ben size daha demin söyledim. Eğer bir kurulda sekiz kişi varsa bunun salt çoğunluğuyla toplanır. Yani sekiz bölü iki dört, dört artı bir beş arkadaşlar. Yani burada aslında kurulun toplanması için yeterli bir sayı oluşmamış. Onun için doğru cevabımız ne olacak? Denizli. Kurulun toplanabilmesi için yeterli sayıda üye katılım göstermemiştir olacak arkadaşlar. Ee, yine ne demişler? İ S G kurulları hakkında yönetmeliğe göre tehlikeli sınıfta yer alan toplamda beş yüz elli çalışanı bulunan bir iş yerinde İ S G kurulunun sekreterya görevini aşağıdaki hangisi yapar arkadaşlar? Burada tabii ki arkadaşlar ne dedim ben? Az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli. Bakın arkadaşlar. Az tehlikeli de her bin çalışan için, çok tehlikeli de her beş yüz çalışan için, çok özür dilerim, tehlikeli de, çok tehlikeli de ise her iki yüz elli çalışan için en az bir tam zamanlı İ S G, e, çok özür dilerim, iş güvenliği uzmanı görevlendiriliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, beş yüz elli çalışanı bulunan tehlikeli sınıf. Tam zamanlı iş güvenliği uzmanı görevlendirilmesi gerekiyor mu? Evet. Peki burada sekreterya görevini kim yapar arkadaşlar? Tabii ki de iş güvenliği uzmanı yapar. Buradaki sayımız dört yüz elli olsaydı tam zamanlı bir iş güvenliği uzmanı e, ataması olması için yeterli sayının aşağısında kalacağı için burada arkadaşlar ne yapıyordu? Cevabımız bu sefer ne olacaktı? İnsan kaynakları olacaktı. Tam zamanlı bir iş güvenliği uzmanı olmadığı için sekreterya görevini iş güvenliği uzmanı yapmaz arkadaşlar. Ee, yine kafanıza takılan bir husus olursa bu konularla ilgili arkadaşlar, e, bir de bu tabii ki de kurulun oluşması için arkadaşlar elli çalışanın bulunduğu ve altı aydan fazla süren işler olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen arkadaşlar benimle iletişime geçin. Hepinize başarılar diliyorum. Bu tür dersler e, devam edecek, bilginiz olsun.